Selamünaleyküm arkadaşlar. Karadayı'nın sabah yemeğini vereceğiz şimdi. Görüyorsunuz kap tertemiz. Şunlar dişlerinin izi. Zaten bu kaptan dolayı biraz yanlış anlaşıldı. O gün de ben biraz vurup şey derken biraz da sinirliydim, biraz sert çıkıştım. Bunun için sizden özür diliyorum. Kusura bakmayın abilerim, ablalarım. Gel oğlum, gel. Hadi oğlum. Karadayı'nın sabah yemeği arkadaşlar. Çorba, içine de ekmek doğradım. Aferin oğlum. Aferin. Hadi gel, hay gel. Gel yemeğini ye, gel. Gel oğlum. Gel bakayım, gel oğlum. Hadi, hadi yemeğini ye. Al. Al bak, al. Ne oldu? Niye yemiyorsun? Aç değil misin? Şimdi tasma taktım ona. Şimdi istemiyor, çıkartmak istiyor ama öyle bir şey yok. Alışacak tasmaya. Zaten sabahın yedisi. Uykuluyum biraz. Çalışmaya gideceğim. Dedim böyle bir sabah yemeğini dedim ben vereyim. Video çekeyim dedim. Hadi gel oğlum. Gel. Niye yemiyorsun sen yemeğini? Aç değil misin? Gel bakayım. Ne oldu? Dur. Aferin benim oğluma. Ne oldu? Şerefsiz. Hayır. Gel. Sen şu yemeğin şimdi niye yemedin? Normalde sen çorba içiyorsun. Al bakayım. Ya pasaklı ya. Yatay çamurlara kakay. Üstünü başını hep kirletiyor ya. Ha ha ha. Çıkartırsın onu belki he. Evet. Var ya şerefsiz havada. Oğlum öyle bir şey yok. Bu tasma sende takılı duracak. Zaten bu tasma birazdan arkadaşlar büyük oluyor. O yüzden şurasını ben şey yaptım biliyorsunuz. Sokağa çıkma yasağı var. Benim de yaşım on sekiz olduğu için Çıkamıyorum. Ama şu en kısa zamanda aşılarını yaptırmaya götüreceğim. Onları geçirmemem lazım çünkü şey. Ha, bir de <clears throat> şu tavuk kemiği hakkında bazı abilerim, ablalarım yoruma yazmış. Zararlı diye yavru köpeklere. Onu dikkate aldım. Kaynatıyorum. Etleri kemikten güzel ayıklıyorum. Kemikleri vermiyorum ona. Suyuna hem kemiğini, etini koyuyorum. İçine de ekmek doğrayıp öyle veriyorum. Çünkü zararlıymış. Boğazını kesme şeyi varmış. Ne oldu oğlum? Kim oldu? Böyle bazen bir artistleniyor, böyle dikleniyor yanında biri olduğu zaman ama kimi gördün yine? <laughs> Çıkartırsın o tasmayı he. Zaten yukarıki evimizden alacağım buna bir yemek kabı. Bu plastik içinde verme demişler, plastiğin içinde yemek. Yukarıda eski tencereler var. Eski evimizde. Onlardan bir tane alacağım. Heh. Şimdi görüyorsunuz, küçük hırsız. Özellikle bizimkilere değil, annemin giydiği ayakkabılara, lastiklere, terliklere zıtı var. Annem biraz oynay ondan diye herhalde annemi çok seviyor. Yemeğini yemedi. Herhalde şimdi acıkmadı. Zaten yerine koyacağım onu şimdi. Bu aralar pek dışarı çıkartmıyorum onu. Kulübeye kapalı tutuyorum onu ki yavaş yavaş başlasın hırçınlaşmaya. Hadi oğlum gel bakalım. Gel bir aşağı inelim gel. Gel oğlum hadi. Hayır onu ver. Hayır hayır hayır. Bırak bırak. Şşt, kime diyorum ben? Dişini mişini şimdi kopartacaksın. Haydi haydi bak. Hadi bak. Hadi gel.
Gel oğlum. Gel. Hadi. Hadi bakayım. Bugün de güzel bir hava var arkadaşlar. Beton, beton dökmeye gideceğim bugün de. Çalışıyorum. Öyle fazla videoda şey yapamıyoruz. Kaşınsan da maşınsan da o tasmayı takacaksın, o işi geç. O işi geç beyefendi. Arkadaşlar şu şey de var. Şu kulaklarını kes diyenler var halde. Şu muhabbeti bir kapatalım. Yani ben istemiyorum köpeğimin kulağını kesmesini, kesilmesini. Yani o yüzden bu muhabbetlere girmezsek sevinirim. Yani bir de aklıma gelmişken şu kuru mama olayı. Ben dedim uğraşamam filan ama sonradan bir düşündüm. Yani parasından parası pek bir önemli değil. Karadayı yeter ki hali keyfi yerinde olsun, istediğini yesin yani, o kadar mühim değil. Aşağı indiğim zaman ona alacağım mama. Yaş maya ya da kuru mama. Et suyuyla güzel karıştırıp vereceğim. Evlat zaten yavaşça büyümeye başladı. Onlardan güzel besleyeceğim onu. Yumurta kırıp vereceğim. Aslan parçası bu ya. Ya bunun şimdi kulakları hiç kesilmiyor ya. Ya bunun şimdi kafa yapısı, yani kulakları gösteriyor bunu. Abi bir de eş muhabbeti var. Eş al diyorlar Karadayı'ya. Ya zaten ben almak isteseydim Recep abiden alırdım. Ama şu anlık öyle bir durumum yok. Bunu söyledim. Hala da eş al diyenler var. Yani arkadaşlar ben de almak isterim ama şu anlık öyle bir durumum yok. Ama ilerleyen zamanlarda yani neden olmasın yani. Karadayı'ya güzel bir eş alırım. Ama şu anlık öyle bir şey yapamam. Durumum yok çünkü. Çalışmıyorum bir de. Ancak Karadayı'yla ilgilenebiliyorum şu an. Ne oğlum o? Kemik mi o? Kemik mi odun mu? Abi bir de şu beni çok üzdü. O kap meselesinden şey ötürü Recep abiye beni şikayet etmişsiniz galiba. Canlı yayın açmıştı Recep abi. Canlı yayında öğrendim bunu. Yani bu beni çok üzdü yani. Recep abiye niye gidip söylediniz?
Ama neyse, siz benim büyüğümsünüz. Size saygı duyuyorum. O günkü olayımdan ötürü tekrardan sizden özür diliyorum. Bir dahaki şeylerde yani dikkat edeceğim. Kabına, su kabına filan. Yaptık öyle bir hata. Yeni yeni alışıyoruz bu işlere. Ya bir de şimdi köy hayatı. Çamura bas. Köpek çamura basıyor şimdi. Buralar hep görüyorsunuz çamur. Gidiyor kablan filan şey yapıyor. Yani çamurlanıyor. Dikkat etmeye çalışıyoruz ama yani her zaman da olmuyor bu. Ya bir de öyle deyince bir anda ben de zaten sinirliydim başka birine. Yorumlarında okuyunca abi siz haklısınız yani, pis olmayacak tabii köpek yani. Bakımlı olacak yani dediğiniz gibi. Biraz öyle sert çıkıştım size karşı. Ama bir daha tabii öyle bir şey olmayacak. Gel bakayım. Hadi gel. Gel oğlum. Zaten ufaktan da eğitimlere başlayacağız. Gel oğlum. Böyle iki günde bir arkadaşlar video atmaya çalışacağım. Gel oğlum. Hadi. Hadi bakayım. Gel. Gel bakayım. Aslan parçası be. Aslansın oğlum sen. Aslan var ya. Sen var ya, sen var ya. Kralın. Kralsın kral. Dur oğlum. Dur bir dakika. Az bir dur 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 bir dur. Şımarma hemen de. Hemen şımarma da. Niye hemen şımarıyorsun sen? Sen niye hemen şımarıyorsun? Bu yıkama mevzusuna da gelirsek arkadaşlar. Onu da bir kardeşimiz yorumlarda belirtmiş. Havaların ısınmasını bekliyorum. Çünkü yavru, yani büyük olsa da yıkamazdım da. Yavru hasta olur. O yüzden havaların ısınmasını bekliyorum yıkamak için. Havalar ısınsın zaten direkt yıkayacağım. Zaten yıkarken de video çekeceğim yani atacağım kanala.